Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Sınavlarım vardı, açıklamasını yapmıştım zaten. Sınavlar bitti. Artık ara tatildeyiz. Siz de biliyorsunuz. Ee, bunun için bir Clash Royale videosu çekmek istedim. Bu Clash Royale videosunda amacımız çekilişli de en düşük iksirli kartları alarak bilmem kaç maç kazanmak işte. Eğlencesini oynuyoruz zaten. Bu arada klanıma gelmeyi unutmayın. Bakın burada görüyorsunuz. Biraz yaratıcı bir isim var ama olsun. O zaman ilk maçımıza geçelim. Hmm, şimdi ikisi de aynı iksir. Onun için ben burada silahşör seçeceğim. Şövalye. Prens. Abi Ründevi geldi ya. Of. Ründevi'nin gelmesi kötü oldu. Onu Prens'le kombolayabilirsek aslında Prens bin iki yüz hasar, bin hasara falan vurur. Bol şans diyelim. Aslında fena olmayan şeyler vermiş bana. Teşekkürler dedi. Heh, başladı. Şimdi ben Ründevi'yle çıkmak istemiyorum. Şövalyeyle de çıkarsam o şey yapamayacak. Biraz bekleyeceğim. Oo, Ründevi'yle desteklemek lazım burada. Hasarını arttırmalıyız yani. Hayır. Hayır. Şöyle tık kasırga. Hayır ya. Kaybedeceğiz bu maçı yüksek ihtimalle. Abi çok fena, iki tane atak kartının olması çok kötü oldu. Benim de atak kartım kraliyet devi. Bunu belki iki x'te yakalarım. Belki o da. Allah. Bunun hasarını yiyemeyeceğim. Hiç yiyemeyeceğim. Onu prense tutmaya çalışacağım. Şimdi arkadan bir ründevi çıkalım. Şöyle bir prens. Abicim. Niye abi? Bir kasırga. Abi nasıl vurabiliyorsun sen ya? Yok, bu maçı kazanamayız. Yok, ben bu maçı yapacak bir şeyim yok.
Bir kere sol sağı da solu da kaybettik. Şövalye atsam buraya. Yok, düşük iksirlikler abi. <laughs> İlk hasarlarımı veriyorum. Biri elli, diğeri şey kalmış. Adamda büyü yok galiba. Evet. Şimdi ben şöyle arkadan ründevi çıkıp kraliyet devi hata yapmalıyım. Başka hiçbir türlü alamam bunları. İhtimal yok. Kule takasına gideceğim. Zaten iki, iki kule de gidecek. Abi rün devini atamadım. Çok iyi oldu bu. Ya internet. Abi tam vaktinde gitti internet, tamam. Şöyle şöyle tık. At şuraya. Şöyle kraliyet zaten o o bitti bitti. Kaybettik. Ne yapayım ben şimdi? Kasırgayla çekelim. Kaybet. Vuracak ki o. O vuramazsa. Abi. Oğlum bu ne ya? İnternetim gidiyor hep. İki tacı da yedik. Yani dediğim gibi saçma sapan bir maçtı. İkinci başa geçelim. Direkt okları alıyoruz. Zaten iksire şey yaparsak. Burada minyon süsünden kurtulmamız çok iyi oldu. Yani cehennem ejderi. Abi hayır, domuzlar gidecek ya. Hayır ya. Domuzların gitmesi kötü oldu. Domuzcuk evrimi fena değil ama yani şeyin duvar yıkıcı evrimiyle de kıyaslanamaz. Balıkçı mı? Balıkçı ne alaka ya? Çok alakasız bir kart balıkçı. Hop şöyle. Aa! Eyvah diyelim, yanlış attım ya. Yanlış attım. Bak. Şöyle adam olman gerektiğini ben bir öğreteyim sana. Yani adamlık dersini de biz veriyoruz sana da neyse. Yani. Duvar yıkıcı. Bir tane vurur mu? Vurdu. Mis gibi. Şimdi sonra şöyle emoji atayım. Bunun anlamını anladınız zaten siz. Havan. Çıkalım ya havan. Onu da gece cadısıyla mı korusam? Ama dört x'in hepsini harcamak kötü olur. Gece cadısı atalım ama buraya. Yok. Balıkçı atalım. Çek artık. Ya, başlatacağım sizin. Size fişekçi vurmadı bu arada orada. Saygı duruşuna geçti.
Prenses köprüden basarsam ne basacak hiçbir fikrim yok. Ama şunu basabiliyorum. Başka basabileceğim bir kart yok. Arkasını prensesle kombolasam. Çok kötü attım ya. Çok kötü attım. Aziz Allah, ezan okunuyor. Balıkçıyla bari ana kule açtıralım. Hay Allah'ım ya Rabbim. Aa, çek onu, çek onu. Başka bir şey çek. Bak. Ezan okunuyor. Vallahi yerim seni, yerim. Hap bro hop bro. Şöyle çarpma. Çek onu. Çok güzelsin balıkçı. Çok iyisin. Çok iyi. Çok iyisin. Çok iyi. Hop. Hepsi gitti. Güzel. Duvar yıkıcıyı bölsem mi? Yok. Aynı yerden atmam lazım bunu. Şuna ne atacağım hiçbir fikrim yok. Kötü attık bu arada. Abi bunda şey vardı değil mi? Aziz Allah. Ezan okunuyor. Domuzcuk var. Abi. Aa! Yok. Gerçekten ben daha başarılı oluruz diyordum. En düşük kartları alırsan ne kadar kötü oynayabilirsin ki diyor. Balıkçı vur. İbine tövbe estağfurullah ya. Ezan okunurken şu şeyler söyleyesim gelmiyor ama şey, İbneye bak, İbneye. Görüyor musun İbneyi? İbnenin önde gideni. Bir tane vurdu yine orada havan. Gece cadısı. Abi gece cadısını çok boşalttım. Çok boşalttım gece cadısını. Niye at? İki tane prenses yapsak. Şu balıkçı yapalım. Bu balıkçı o kadar vuramaz zaten. Oklar. Yapma yapma yapma. Prensesi üçleyelim. Yapma ya, üçlenmedi prenses. Tamam, hem ona hem ona vuruyor. Çok güzel balıkçı. Çek onu. Allah'ım ben onu neyle tutacağım? Nasıl kafes ya? Şöyle bir tane havan atacağım. Tık, tık, çarpma. Artı oklar. Duvar yıkıcıdan başka şansım yok, adamda ne yapıyor? Görüyoruz. Ama ben mesela niye böyle bir şey attım? Niye attım? Sormayın. Sormayacak. Sormayacaksınız kardeşim. Oo mis mis. Böyle kişilere kaybetmem. Cezalandıracağım. Cezalandıracağım. Sinirlendirme beni demek istiyorum.
Allah'ım yarabbim, bari bu maçı kazanalım. Ah. Prensi alacağız dedim. Pekka çok büyük sıkıntı. Abi. Burada ana kuleyi açtırmak istemiyorum. Burada okları al. Oğlum bana iksir golemi. Lan! Oğlum mesajlarınızı yiyeceğim sizin. Mesajlarınızı. Valkür'le başlayalım. Abi iksir golemi <laughs> vermiş adam bana. Tam fişekçiyi oraya attı. Bunun sonra verecek kartı vardır kesin. Şu balıkçı atalım. Çekecek inşallah. Çekti. Güzel. Abi iksir golemini vermiş adam. Oynamamaya çalışsam da onu net oynayacağım. Uf. Çok iyi iş yaptı lan balıkçı orada. Goblin lanetine ölecekti onlar. Oğlum. Ya oğlum mesaj atma lan. Video çekiyorum. Ana... Şu maç bitsin mi? Abi iksir golemi atağı yapmam lazım. Çıkalım arkadan iksir golemiyle. Bir ana kule açalım. Çok işe yaramayacak. Ama bir ana kule açalım. Ana kule de açılmadı. Yiyeceğim hepinizi, yiyeceğim. On tutamaz hepsini. Yüksek ihtimalle o Pekka atmaz oraya. Baba baba hayvan gibi oha Pekka da at, ben orayı nasıl savunacağım? Ben adam savunur orayı da ben orayı nasıl savunacağım? Allah'ım ya Rabbim, bittim ben. Lan balıkçı. İbni ne yapıyor lan koyayım. Tövbe tövbe. Abi verdik. Bu ne abi? Yok, bana iksir golemini vermiş. Kendisinde golem var zaten. Yani ben bu desteğe karşı ne yapabilirim? Şu desteğe bak ya. Gelecek oraya zıplayacak. Ya sen nasıl onu öldürebiliyorsun?
Balıkçı. Ne yapıyorsun aslında? Yo abi ben de şey de daha yakına çek oğlum, daha yakına çek. Ölmedin zaten. Sen de gelene kadar paket. Oğlum. Sıçtırtmayın ağzınıza. Seni, seni döverim. Seni oo. Anladınız emojinin anlamını. Arkadaşlar son bir maça giriyorum. Bu da son maçım artık, yani ben sinir krizine girmeyeyim. Siz beni izlerken ya evrimi artık bana verme, bana verme. Oo burada bak güzel oldu. Bu çok iyi oldu. Ne kadar güçlü olsalar da bunlar abicim şöyle bir sıkıntı var. Bu iksirli bir destenin dönmesi zor. Adamda dokuz iksir var, yedi iksir var, beş, dört. Bu deste en az bir dört nokta sekizi var. Ay eyvah, adam dokuz yıllıkmış. Eyvah diyelim. Koç binicisiyle mi? Okçularla başlayalım arkadan. Bunu iskelet ordusuyla tutacağım. Ya oğlum başlayacağım internetine de. Ba ba ba. Kıza bak. Balıkçı atacağım. Balıkçı gidecek. Hadi. Gitti. Hadi çok güzel. Tamam. Koç binicisi koşar oradan. Koç binicisi koşar oradan. Lan balıkçı ne yapıyorsun? Şuradan bir duvar yıkıcı yollasak. Oraya iksir harcam. Allah. Direkt silahşörü bastılar. Bunlar artık şeye de ölmüyor. Ama bende şey var ki, felaket kulesi var ki. Oo ben bunları alırım. Çok rahat alırım bunları. Şu şekil. Şuraya bir iskelet ordusu atalım. Abi bunun şeyi de vardı ki. Onu unuttuk bak biz. Şu bir duvar yıkıcı bassak. Ben oradan çok fazla hasar yiyeceğim. Ama karşılığında oradan da bayağı bir hasar vurdum da adam çok vurdu. Abi bu neymiş ya? Ya oğlum bak internet... Allah. Onu attıysa şuradan bir koç binicisi atmamız lazım. Soldan. Bizim sağdan oynamamız lazım ama adam sağı çok fena savunacak. Oh mis mis mis. Mis. Sen ne yapıyorsun orada?
Ama onu ortaya doğru çekebiliriz bu sayede. Ya balıkçı atarsak aslında onu çekebilir miyiz? Hop çektik. Güzel. İyi oldu bu. Balıkçı orada kontra yapar mı? Aha. Şöyle bir tak yaparsak. Abi felaket kulesine gerek yok da şu çarpma artı. Tamam onlar o gitti de bunun bir tanesi tutunca diğeri geliyor ki. Balıkçı. O domuzcuklar geldi. Domuzlar geldi. Yani ben çok güzel attım bu arada iskelet ordusunu. Yani böyle güzel iskelet orduları. Oğlum o kadar vuruyor mu? Koşmuş koşmuş hem defansif hem ofansif. Yok abi oraya Clash of Clans gibi bina dikecek artık. Kaybettik. Bunu da kaybettik. Onu da kaybettik. Bunu da kaybettik. Şunu da kaybettik. Arkadaşlar vallahi bak şunu söylüyorum. Bak bir de <laughs> ağzımı açtım beni zıplattın diyor. Ben de şu şekil bak bak şu öyle zıplattım seni diyeyim. Ha, son maç son maç diyorum. Ama ben çıldıracağım bir maç. Oğlum internet burada. Arkadaşlar bakın şu an full odak oynayacağım bu maçı. Video biraz uzun olacak. İksir golemini alıyoruz. Burada ben tercih olarak alev topunu alacağım. Alev topu daha çok seviyorum. Bombacıyı alalım. Yine evrimi bana seçtiriyor. Evrimi niye bana seçtiriyor? Seçtir işte. Adam seçsin, belki domuzcuğu verir bana. Boşluğu da vermiş. Boşluğu ben ne yapayım? Şöyle top artı boşluk atamadık topu da. Topu da atamadık. Konuşayım derken atamadım ki topu. Arkadan iksir golemiyle mi çıksam? Şuradan direkt köprüden iksir golemi basalım. Oo. O adam bana ne seviyordur lan. Şey bak bak bak. Gidiyor da gidiyor. Allah top gel. Top gel, acil yetiş. Top gel. Gel sarışınım gel. Ben sana aşığım gel. O alırlar mı onu? Yok alamazlar. O kadar abartmayalım da. Yine bayağı vuracaklar onlar. Golemikler de vuracak. Bizimki de bayağı vuracak. O golem o yer ki şu an. Boşluk atalım oraya. Uf, güzel bir boşluk aslında. Hadi lan bombacı. Abi bombacı. Hadi topu atalım. Yani Bak ağlama emojisi atıyor. Al diyorum bak. Güçlü madenci var, dur. Ben de sana atarım bak. Adam olacaksın diyorum. Konu Üf, önemli değil benim için senin dediklerim diyorum. Komik ağlama diyorum şu an ona. Çok kötü attı mesela orada oduncuyu. Şöyle bir ana kule açtıralım. İnşallah çekecek balıkçı onu. Daha fazla vursun balıkçı, bekle. Ana kuleyi açtık. Arkadan iksir golemiyle çıkacağım. Bombacı atalım. Şöyle boşluğu basalım. Tık. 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 Yani çok vurmasa da az da vurmuyor yani. Şu iskelet ejderler. Sen konuşma. Seni yerim. Tamam. Akşam yemeğinde yerim oğlum. Niye yemeyeyim seni? Domuzlar gelin bakayım. Bombacı bunları halledebilir mi? Tamam, oraya full can gidiyor. Golemi gidiyordu oraya ya. İskelet ejderler basalım. Ve balıkçı basalım. Şöyle mesela top basalım. Ya abi ben bunlara ne yapayım? Bak seni maltırım. Ama bak oyunda değil, oyunda değil, gerçek. Aa! Arkadaşlar siz benim bu halimi görmeyin. Bu videoyu atacağım. Ama bari bakın şu Pass Royale, Allah'ım. Pass Royale'den bir şey çıksın. Ben ne yapayım falan. Tamam, ne yapayım? Arkadaşlar şunu söylüyorum. Hani ne yapayım abi ben? Saçma sapan desteler geliyor. Bunun aynısını yüksek halini çekeceğim. Yüksek iksirli kart çek şey yaptım diye. Tabi on like falan istiyorum bunun için. Ee, o zaman görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi klanı da gelin ha. Hadi görüşürüz.